Arkadaşlar merhaba. Yeni bir etkinlikle daha karşınızdayız. Ödülümüz bu sefer Exclusive iki yüz K değerinde yaklaşık. Aşağıda arkadaşlar var, başlayacaklar. Tren kullanmak zorunda değilsiniz. Yürüyerek de gidebilirsiniz. Her şey serbest. Birbirinizi itmeye çalışabilirsiniz. Birbirinizin düğmelerine basabilirsiniz. Birbirinizin kafasına basıp atlayıp geçebilirsiniz. Her şey serbest. Ve başlayın.
Az ya buff yap.
Ben burada kesin düşeceğim.
En önden, en önden biri hızlı hızlı gidiyor. O hızlı gittiği için düşme ihtimali bayağı yüksek ve düştü sanırım. Evet.
Evet, düştü maalesef o kişi. O kişi de bendim.
Arkadan iki kişi yavaş bir şekilde göt göte geliyorlar. Arkadakinin bir aksiyona girmesi lazım. Sonuna kadar bu şekilde gelirlerse düşmeden öndeki kazanacak. O yüzden arkadakinin bir hamle yapması gerekiyordu ama arkadaki düştü.
Ya ben
Yeniden başlıyor. Biri daha yeniden başlıyor. O da düştü. Şu an tek umut en önde giden ama o da hızlandı bayağı. Onun da düşme ihtimali çok yüksek. Ve o da düştü. <laughs> O da en baştan başladı.
ben şu anda en önde.
Kıyasıya mücadele. Ben biraz şu tarafa gideyim. Ben düşersem yayın biter bu arada. <laughs> Tamam, buradan daha iyi bir görüş açısı var ama şurası bayağı karışık gözüküyor. Orayı da şöyle bakarız. Evet.
Caner bana sal.
Dur dur.
Burayı mutlaka hepiniz oynamışsınızdır. Hızınızı kontrol etmek çok önemli ama onun dışında şans da çok önemli.
Ben oynamadım. Aa, takıldı.
İki kişi çarpışacak mı? Çarpışmadılar. Tekrar iki kişi göt göte gidiyorlar ama biraz hızlılar sanki. Şu an çıktıkları yerde düşme ihtimalleri var.
Kimse ya nazar değdi.
Bu sırada diğer arkadaşa da bakalım.
Aha, geliyor sıra. Ben,
O da arkadan yetişmeye çalışıyor.
Hayır.
ben mi kazanacağım acaba?
Hayır, düşeceğim, düşeceğim.
Eğer, eğer öndekiler düşerse, e, arkadan gelenin yetişme ihtimali çok yüksek. Ama öndekiler bayağı ilerlediler ve düştü. İkisi de düştü.
Hayır.
İkisi de düştü. Şu an bir kişi en önde kaldı.
Biz ikimiz gidiyoruz.
Artık yavaş yavaş gelse bile büyük ihtimalle arkadan ona yetişemeyebilirler.
İnşallah düşer, inşallah düşer, inşallah.
<laughs> İnşallah düşer duaları geliyor.
Biz ikimiz gidiyoruz.
Harbi ya.
Aha, yine
Ama ray, rayından kaydı ve şu an çok sıkıntılı dakikalar yaşıyor.
Hayır ya.
Yetişemeyecek gibi sanırım. Düşmek üzere gibi gözüküyor Bilal. Ve ah düştü.
Şöyle.
Tekrar geliyorlar. Bir kişi bu sefer yürüyerek gidiyor. Evet.
<laughs>
Ama yürümenin çok büyük bir sıkıntısı var arkadaşlar. Söyleyeyim. Vagon yürüyen kişiye çarpıp onu düşürebiliyor. Çok tehlikeli bir iş yapıyor şu anda.
Geliyor.
Arkasından vagon da geliyor.
Vagon sana çarpacak. Çok yavaş gidiyorsun.
Hadi görüşürüz.
Abi vagona gerek kalmadan düştü galiba.
Evet. Biz değmedik, kendisi düştü. Kanka bak, sakin ol. Biz alacağız bunu. İkimiz kazanacağız.
Evet.
Siz iki kişi mi gidiyorsunuz o vagonda?
Evet.
Evet.
Lütfen.
Ödülü bölüşecek misiniz o zaman?
Evet.
Evet. Hadi bismillah.
Hadi bakalım. Ah, düştüler, ikisi birden düştü. Bence iki ayrı vagondan çıkın.
Yes.
Biriniz düşseniz diğeriniz kazanırsınız en azından. Şu an bütün yumurtaları aynı sepete koyuyorsunuz ve yayan giden bir kişi daha var. Arkasından onu kovalayan bir vagon geliyor.
<laughs> Değil.
Böyle biraz hız basalım mı?
Eğer arkasından gelen vagondan daha hızlı şekilde koşup giderse vagondan kurtulabilir ama düştü.
Hız yapma.
Virajı alamadı orada. Vagon da çok hızlı gidiyor. O da düşebilir. Ve biri bayağı yaklaştı. Biri bayağı yaklaştı, evet.
Allah'ım inşallah düşer. Allah'ım inşallah düşer ya.
Diğerleri ne durumda? Diğerleri de düşmüş. Evet, bir kişi sona çok yaklaştı. Kim o?
Hız yapmayak.
Bitirmesin ne olur. Allah aşkına düşsün. Ne olur düşsün.
Kim o? Bilal geliyor, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah düşer.
Çok yaklaştı. Ben sona doğru gidiyorum artık. Buradan sonra geleceğini düşünüyorum.
Vur ona bir tane, yere düşür. Ya Yusuf atla aşağı işte, yayan geçemezsin bizi.
Evet. Sanırım kazananımızı bulduk. Eğer son virajda da düşmezse, ki çok yavaşlattı kendini ve sanırım kazananı bulduk.
Hayır ya.
Evet.
Ya hayır ya.
Bana çarptığı an kazanıyor. Oyunu bitirmesine gerek yok. Kim? Evet. Bilal kazandı arkadaşlar.
Ah be. Ne güzel.
Çok çekişmeli geçti.
Tekrar tekrar tekrar.
Tekrar.
Çok eğlenceli, ne olur çok.
Çok eğlenceliydi gerçekten.
Aynen.
Bilal ödülü kazandı. Bilal'e vereceğim ödülünü.
İyiydi.
Evet, çok eğlenceliydi. Ya, tamam, dur dur. Sen de gel. Ben kazanırım.
Bana arkadan dayıyor. Uy, top gidiyor.
Ne oluyor? <laughs> Harbiden çok yediriyor.
<laughs>
Ee, biz çok eğlendik. Siz de izlerken eğlendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben de geliyorum.
Aynı zamanda canlı yayınları da kaçırmamak için zili de açın. Böyle hem güzel etkinlikler yapıyoruz hem de kazananlara hem elmas hem exclusive. İleride daha da yüksek takipçili bir kanal olduğumuzda belki huge'lar, yumurtalar, daha değerli şeyler ödül olarak vereceğiz. Amacımız eğlenmek, büyümek. Hepinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.